Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber, bekleyin kapıyı kapatayım. Ah, kapat. Roblox'ta bu arada arkadaşlar telefonuma Roblox'u çok şükür indirebildim. Eskiden arkadaşlar Roblox şey yapamıyordum, yani hiç açamıyordu. Direkt oyundan atıyordu ama telefona yaptığım bir özellik sayesinde artık telefonum Roblox'u açıyor. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Roblox'ta ne oynayacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle Roblox'ta şey oynayacağız. Neydi? Samet Karataş oyunlarını oynayacağız arkadaşlar. Samet Karataş oyunlarını oynayacağız. Samet Karataş'tan kaç değil ama. Onun yerine yani Samet Karataş'ın Samet Karataş'ın beyni oynayacağız. Samet Karataş'ın Beyni diye bir oyunu oynayacağız. Bakalım bu oyun nasılmış. Şöyle girelim. Birazcık bu yavaş açılıyor. Onu söyleyeyim de telefon birazcık eski olduğu için. Evet. Böyle bir sesle bizi karşıladı. Lan oyunun seslerini kapat. Oyunun seslerini kapatacağım ya, bu ne? Evet, şu anda oyunun seslerini kapattık. Lan benim karakterim niye böyle? Lan benim karakterim niye böyle? Evet. Samet Karataş'a bir soru soralım. Hadi. Evet, hadi bakalım bir soru soralım. Selam çekirge. Komutanım burası neresi? Çekirge burası Samet'in zihni. Tamamdır hocam, ben gidiyorum. Evet, Samet Karataş var burada da. Samet Karataş ne zaman doğdu? Tabii ki de iki bin yirmi dörtte. Samet Karataş kanalını ne zaman açtı? Samet Karataş kanalını Samet Karataş'ın ilk videosu nedir? Roblox nedir? Nasıl oynanır? Samet Karataş'ın en sevmediği parkur nedir? Labirent. Evet. Burada ise Samet Karataş'ın en sevmediği parkura geldik. Benim de en sevmediğim parkur. Çünkü labirent parkuru çok karışık olduğu için yolumu bulamıyorum. Evet. Burada herhalde labirentin çıkışını bulmaya çalışacağız. Herhalde burada labirentin çıkışını bulmaya çalışacağız. Yok, burası da çıkmaz diyor. Lan neresi oğlum o zaman? Burası mı? Hop. Lan neresi? Lan. Aha burası. Evet. Burada üç tane kapı var. En ortadaki. Yes. Burada Karataş'ın en sevmediği parkur nedir?
Ee, ondan önceki şey neydi? iki bin on dokuzda yani burası. Öldünüz oyundan. Ya arkadaşlar ben bunu oynamayacağım ya. Ee, ne oynasam? Samet Karataş oyunlarını da oynamayacağım. Ben arkadaşlar bugün Anonidat oynayacağız. Anonidat. Evet. Bu oyunun olduğunu bilmiyorsanız yani babanı kızdır demek. Bu oyunda arkadaşlar, hatta Samet Karataş da oynadı bu oyunu. Bu oyunda arkadaşlar babamız bize cips alacak. Ve biz de o cipsi ve biz de arkadaşlar o cipsi ve biz de yani babamıza marketten cips isteyeceğiz. O da bize cipsimizi vermeyince biz de babamıza cips alacağız ve devamını devamını söylemiyorum. Oyna diyelim. Burada biz cips istiyoruz babamızdan. Evet. Şöyle girelim. Dirit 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 dirit. Evet. Babamız da bize bakıyor. Evet. Lan niye direkt evde dünyaya geldik? Burada arkadaşlar bizim odamız. Lan biz çocuk muyuz oğlum? Bizim de odamızda niye oyuncak var? Neyse. Hemen şimdi babamıza cips isteyeceğimizi söyleyelim. Şöyle dışarı çıkalım. Evet, babamız burada oturmuş televizyon izliyor. Hadi markete gidelim. Ev ödevlerini bitirirsen gidebilirsin. Evet, ev ödevlerini bitirirsem arkadaşlar babamla beraber markete gideceğim. Lan. Ah. Ne oldu lan? Lan ne oluyor? Lan? Hı, o da gir diyelim. Birazdan arkadaşlar sizin için dünyanın en kolay sorularını cevaplayacağız. Lan oğlum. Lan ne oluyor? Oğlum oyun, oyun bozuldu. Lan oyunum bozuldu. Lan. Oyunum bozuldu. Lan ne oldu? Lan. Alo. Oyun iyi misin? Heh. Homework. Bu arkadaşlar seksen sekiz ve buradan tıklayıp ev ödevimizi elimize alalım ve bunu babamıza teslim edelim. Evet. Lan direkt markete geldik. Evet. Evet, cipsler burada. Baba, baba bana cips al baba baba. Ben bu cipsi çok istiyorum baba. Baba bana cips al. Hop.
Sor. Evet, aldı. Lan cipsimiz yok. Hemen gidip arkadaşlar babamızın nerede olduğunu soralım. Bakalım babamız ne diyecek. Bu arada arkadaşlar İngilizcem iyi olduğu için İngilizce anlayabiliyorum. Evet, babamıza cipsimizin nerede olduğunu soralım. E diğerleri nerede baba? Tekrar soralım. Ee, ben hepsini yedim. Ne? Brr. Din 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 iyi oğlan. İyi oğlan diye bir sona geldik. Ve evet. Lan bir şey olmuyor. Lan bir şey olmuyor. Lan ne oluyor? Hani bir şey olmuyor. Restart diyelim. Hmm, tamam. Evet. İyi oğlan. İyi oğlan. La oğlum babamız bize cips almış. Cipslerin hepsini bitirmiş. Cipslerin hepsini bitirmiş bildiğim babamız bizim. Ben de babamdan intikamımı alacağım. Babamdan intikamımı alacağım lan. Babamdan intikamımı alacağım. Tekrar restart diyelim. Brr. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Videomuza like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı size çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.